Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün Minecraft'ta Survival Games'in 11. bölümündeyiz. Solda Resort 2 adlı map'teyiz ve de MCSG adlı serverdeyiz gençler. Hemen şuradan rotama doğru gidelim. Bir tane adam yok. Şu an hiç kimse gitmiyor gençler, çok güzel. Şuradan bir kılıç hadi. Abi what the fuck, çıkmadı. Neyse gençler, şuradaki tier 2'yi alalım. İnşallah hiç kimse gelmez. Bu arada like ve yorum atmayı unutmayın. Like ve yorum atmayı unutmayın gençler. Hemen şu üstte doğru çıkalım. Bu arada bugün bir tane konum var. Yeni mikrofonum. Belki sesimden belli oluyordur gençler. Yeni bir mikrofon aldım. Biraz sonra başlarım. Konuya başlarım. Şu an o yeni mikrofondayım işte. Abi adam gidiyor, şaka mısın ya? Abi adamın botu var, adam şanslı ya. Adam bal yemiş. Adam bal yemiş abi. Bana neden bot çıkmıyor? Neyse gençler. Like ve yorum atmayı unutmayın gençler, işte dediğim gibi. Şuradan bir kılıç. Nice man. İşte like ve yorum atmayı unutmayın. Bugün konuma ben gireyim, hatta 10 kişi kaldı gençler. Trust mini mikrofon gençler. Vatan Bilgisayar'dan aldım. Yani Google'a yazarak bulabilirsiniz Vatan Bilgisayar'ı. İsterseniz, almak istiyorsanız Vatan Bilgisayar'a gidin. Nasıl bir şey olduğunu merak ediyorsanız Google'a yazın Trust mini mikrofon. Trust mini mikrofon. Nice. Ben şu üstteki tier 2'yi alayım. Oradaki tier bana alsın. Hemen şuradan çok güzel bir şey çıkartmayı ümit ediyorum gençler. Bu arada kanalımız bayağı da gelişiyor gençler. Hepinizi çok seviyorum. Çok teşekkürler yani. 1100'ü geçtik sanırım. Nice. İşte dediğim gibi 1100'ü geçtik. O da gayet iyi bir rakam. Şu ilerideki tier 2'yi almaya çalışayım. Almaya çalışayım nedir? Aa, ben bir geri dönüp Iron Sword'da yapacağım gençler. Olta çıktı, nice. Nice. Hemen şuradaki tier 2'yi alayım gençler. Oo. Nice.
Hemen şunları da birleştirelim. Şöyle bir şey yapalım. Şunu yiyelim. Geri dönelim, Iron Sword yapalım. Bu arada son zamanlarda o nice kelimesi bayağı ağzıma yapıştı ya. Nedense. Son zamanlarda bayağı CSGO giriyorum gençler, ondan. Büyük ihtimalle ondandır. Ben bir Iron Sword yapayım şuradan hemen. Ne çıktı? O en sevdiğim. Bak iyi ki dönmüşüm gençler. Bu arada arkadan ses gelirse kusura bakmayın gençler. Ben FNS yapayım ya. FNS daha önemli. Demir kılıç yaptım, çok hoş. Hemen şöyle gidelim. 5 kişi kaldı gençler. İnşallah video çıkar yani. Bayağı konuştum gençler. Evet arkadaşlar. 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 Nice. Diamond çıktı. Bu arada bir dakika gençler. Geliyorum hemen. Geri döndüm gençler. İşte dediğim gibi abi tahta kılıcı neden alıyorum ki? Bir dakika bakalım. Şöyle şuradan bir diamond çıkması lazım. Hemen şöyle gidelim gençler. Gidelim gidelim gidelim. Gidelim gidelim. Üst tarafta tier var bu arada. Arkadan ses gelirse kusura bakmayın. Hemen şöyle gidelim.
Son
Hemen şunu yiyelim gençler. Bir dakika gençler.
Kor kontek. Georg. Kor kontek. Yanlış kontek. Kayıp alanları sorup 0608 16 saniye kadar öğretmen görüşte ve bunu görüşmesi.
İkametgah sadece Barcelona evraklar organik
Şuradan ortaya gidelim gençler. Sessiz kaldım yani, kusura bakmayın.
nakit ödemeye belediye binasına kredi kartı
Bu arada bugün başka bir konum daha var. Yeni intro yaptım gençler.
kredi kartı belediye binası.
Kendim yaptım yani.
Nakit ödemeye belediye binasına kredi
Animasyonlu intro, 3D intro yani. Baya güzel oldu gençler. Baya güzel bir intro oldu. Adamı Diamond Sword var. Bu adamı kesersek 5 oldu adamı.
Biliyor musun? Konuşuyor değil mi?
Nice. Çok güzel geçtik gençler. Onun geçtik gençler. <laughs> Türkçem de iyiymiş ya. Dur şuradaki Diamond Sword'u alalım hemen gençler. Şuradaki chestplate'i de alalım. Çok güzel. Durumumuz gayet iyi gençler. Abi canım gitmesin, canım gitmesin, canım gitmesin diyorum ya. Yapma. Oha abi. Adam da burada. Nice man. Adam görmemiş yapıyordu. İnşallah görmemiştir gençler. Gördüyse ben gapple yemek zorunda kalacağım. Adamın da Diamond Sword var, durumumuz aynı. Bu arada gençler işte deathmatch'e kaldım. Ben bu videoyu atarım. İşte yeni bir intro yaptım. Onu da devam ettireyim. Yeni bir intro yaptım. Intro yaptım. 3D kendim yaptım gençler. Yani bayağı güzel bir intro oldu. Ben beğendim yani. Survival Games için intro. Ama bu arada gençler küçük resim yapabilen varsa yorumlara Skype'ını yazsın yani, bana yaparsanız yani sevinirim gençler. Kanalını falan tanıtırım yapanın. İnşallah kesebilirim. Kesemezsem de video atacağım zaten. Kanalını tanıtırım işte. Küçük resim yaparsa Survival Games var ama o pek iyi değil ya. Adam yapılıyordu gençler.
Baksana telefonu.
Öldüm. Yavaş. Abi gel ya.
Ama diğer telefon çok eski.
Abi gel işte.
Ne alakası var? Onlar senin onun işine bitmez mi milletin işine?
Arkadan ses gelirse kusura bakmayın gençler. Gel oğlum ya.
Onun işi hiç bitmez ki. Sen Hatice'yle niye şey yapıyorsun ki?
Sen çocukları kaç gün yeter mi sen?
Abi. Bu adam beni aldı gençler. Abi ok spam yapması bu bir şey değil yemin ediyorum ya. Ok spam yapıyor gençler, gördünüz. Neyse gençler, kendinize iyi bakın, like yorum atmayı unutmayın. Hoşçakalın ve bay bay.